Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. <laughs> Bir elektronikçi olarak, <laughs> elektronikçi ve otomasyoncu yazılımcı olarak size bilgiler sunacağım. <laughs> İnşallah rezil olmam lan. <laughs> Bakın şimdi. <laughs> Şimdi senkro servo motorları motoru soğutuyor değil mi? Tam soğutuyor ve ısı yayılımını sağlıyor. Tamam, anlaştık. <laughs> Şimdi baktığımız <laughs> zaman bunların içinde bir kod yazılımı var. Tabii nasıl çalışacağına yönelik kod yazılımları, bunlar mikroçipler yapıyor. Değişik bir mekanizması var. Ve o arabanın içinde belki bir sürü yazılım var. Yani bu yazılımları doğru yazmak da önemli. Çok riskli bir şey elektrikli araba almak. Yani normal arabanın yazılımları tam yerine oturmuş kaç senedir olan bir sistem bu. Ama elektrikli araba gelince arkadaşlar bataryası ısınabilir. Bataryasında senkro servo motor var mı? Olmaz zaten. Ya bataryasını soğutmak için ekstra bir soğutucu bir şey, yani öyle bir şey ben daha duymadım. Varsa zaten bulun, yapın. Bir batarya ısındığı zaman soğutucu bir fanı olması lazım onun. Bataryanın fanı eklenmesi lazım. Bilgisayarda öyle değil mi canım? Bilgisayarda fan yok mu? Arabaya da fan ekleyeceksin. Bataryasına fan ekleyeceksin yalnız. Ben fanlı bataryaları daha görmedim. O yüzden riskli bir şey yani, ben çok önermiyorum yani. Şimdi bizim elektrikli arabadan kastımız dediğimiz olay şu. Ya benim dediğim olay şu. <laughs> Bakın ya zaten normal araba elektronik bir araç. Yani elektriklerle çalışan bir araç. Normal yakıt enjeksiyonlu olan dizel, LPG'dir, şudur, benzinlidir bu araçlar. Zaten elektrikle benzini, çünkü sadece şu var, yakıt elektrik olarak şey yapıyor. Yani yakıtı bir enerji olarak, bir petrol ürünü olarak vermiyorsun bunda. Yani sadece elektrik olarak çalışan bir şey var. Yoksa diğerleri hepsi elektronik. Yakıt, bu benzinli de dizelde de LPG'li de hepsinde de böyle bu. Ama sadece yakıt olarak elektronik, elektrikli diyebilirsin buna sadece. Yani motoru elektrikli. Tamam, motoru zaten elektrikli. Oğlum elektronik bir şey zaten onlar. Full elektronik elektrikli araba dediğin şey olay sadece benzin, yakıt enjeksiyonu elektrik olacak. Yani o yakıt elektrik akımıyla çalıştıracak demek yani. Çok riskli bir şey arkadaşlar. Öyle göründüğü gibi değil. Normal bir bilgisayarı sürekli her gün açık tuttuğunuzu düşünün. Ne kadar toz oluyor içinde biliyorsunuz. Sürekli yolculuk yapanları da düşünün. Yani onlar için hiç mantıklı değil. İşi galericilik olup da araba alıp satım alıp da bu işleri yapanları düşünün. İş adamlarını düşünün. Çok riskli bir şey. O yüzden ben hibrit modeli bile önermiyorum yani hani. Olacaksa dizel ya benzinli yani. Bu böyledir yani bu arkadaşlar.
Ya onun içinde biriken toz bile o motorun fanını döndürmeye bozar yani. Onu size söyleyeyim ben. Ki o sistemsel yazılımlara elektrik gelmediği zaman bir kutuplaşmadan dolayı şey olur yani hani yangın çıkarır. Anlatabiliyor muyum? Bunların bir sürü detayları var. Şimdi hepsini gördüğümüz kadarını bile yorumlayamıyoruz. Neden? Sadece gördüğümüz kadarını yapabiliyoruz. <laughs> Öyle bir durum da var. Neyse. Dediğim olay şu. Bu konuda tez yazın. Bu konuda geliştirin kendinizi ki <laughs> iyi bir yerlere gelin. Ya bizim gibi çok cahil kalmayın. <laughs> Bizim gibi her şeyi halledip de ondan sonra kendini yetiştirmeyen insanlar gibi olmayın. Ben belki daha onu yapacağım. Daha merak etmeyin. Oyunu bırakın bu arada. Oyunlar size bir şey katmaz. Kendinizi yetiştirmeye geliştirmeye bakın. Yapay zeka nasıl yapacak diye. Yapay zeka yapmayacak arkadaşlar. Yapay zeka dediğimiz olay böyle bedavadan iş yapmayacak. Bedavaya 5 kuruş 5 para ekmek yok. Hiç kimse onu kabul etmez. Hiçbir devlet onu kabul etmez. Vatandaş olarak çalışacaksınız. Ki o yapay zekaya ulaşmak için bile ücret talep ederler. Aylık abonelik filan. Siz nereye yapay zekanızı evinize getirmek için öyle çalışmanız lazım. Öyle yan gelip yatarak bu iş olmaz. Kendinizi yetiştireceksiniz öyle. Anlatabildim mi? Amellik yapın demiyorum ama kendinizi yetiştirin. Vasıflı olun. Tamam mı? Mesleğiniz olsun. Ünvanınız olsun arkadaşlar. Ünvansız meslek meslek değildir. Bunu ilk önce öğreneceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Bak, bir alternatif akım nasıl bir akımdır? Doğru akım ne maddedir? Yani nasıl bir akımdır? Ya bunların tanımlarını ya dolaylı olarak duyduk ama tam içeriğini bilmiyoruz. Ya araştıracağız arkadaşlar, yetiştireceğiz kendimizi. Merak edip bakacaksınız. Gerekirse mühendisliğe tamamlayacaksınız, öğreneceksiniz. Başka çareniz yoktur.